Merhaba arkadaşlar. Üçgende benzerlik sorumuz var. A B C üçgen, E D paralel B C, yani E D ile B C'nin birbirine paralel olduğunu söylemiş. üç E F, ben E F'ye iki A dersem F C'ye üç A diyebilirim. Şimdi burada kelebek kuralı var arkadaşlar. Kelebeği görmemiz lazım. Burada kelebek. Eğer burada iki A'ya üç A oranı varsa o zaman ben buraya iki B'ye üç B oranı var diyebilirim. Ondan sonra bana A B'nin on iki olduğunu söylemiş. Yani şuranın hepsinin on iki. O zaman buraya ben on iki eksi x diyebilirim. Sonrasında ben neye başvuracağım? Benzerliğe başvuracağım. Benzerlik dediğimiz ne? Ee, on iki eksi x'in on ikiye oranı tamamı. on iki eksi x'in on ikiye oranı eşittir iki B'nin üç B oranına. iki B'nin üç B'ye oranına. Buradan B'ler gider ve içler dışlar çarpımı yapıyorum. üç ile on iki eksi x'i çarparsam otuz altı eksi üç x, iki ile on ikiyi çarparsam yirmi dört olacaktır. üç x sağa gitsin, yirmi dört sola gelsin. O zaman buradan da x eşittir ne olacaktır? dört olacaktır.